Merhaba, bir başka video ile karşınızdayım. Bu kez benim gibi elektronik aletleri kurcalamayı veya minik tadilat işlerini yapmayı sevenlerin işine yarayabilecek şarjlı bir tornavida inceleyeceğiz. Vakit kaybetmeyelim ve Hoto'nun kitine yakından bakalım. Hoto, iki bin on altıda kurulan Çin merkezli bir firma. Marka adını Home Tools'un kısaltmasından alıyor. Xiaomi ekosisteminde teknolojik akıllı ev aletleri üretiyorlar. Benim inceleyeceğim ürünse altmış dolara satılan yirmi beş uçlu şarjlı hassas tornavida kiti. Peki bu kiti nerede kullanabiliriz? Güç gerektirmeyen küçük ufak boyutlu vidalarda. Mesela gözlük, saat, telefon, laptop, bilgisayarlar, dronlar, kameralar, oyuncaklar veya aklınıza gelebilecek birçok farklı alanda işinize yarayacaktır. Tornavida seti beyaz bir kutuyla geliyor. Ön tarafta Hoto'nun logosu ve setin bir görseli var. Arka tarafta da birazdan değineceğimiz teknik özelliklere yer verilmiş. Kutuyu açınca kullanım kılavuzu, bir teşekkür mektubu, elli santim uzunluğunda bir tarafı tip C, diğer tarafı tip A kablo ve hoto yirmi beş uçlu hassas vidalama seti çıkıyor. Koyu gri renge sahip kutusu sert plastikten üretilmiş. Kaliteli duruyor. Biraz da parmak izi tutuyor. İçerisinde yirmi beş farklı uç ve şarjlı tornavida bulunuyor. Kutu on sekiz santim uzunluğa, yedi nokta bir santim genişliğe ve iki nokta altı santim kalınlığa sahip. Tüm set üç yüz on dört gram. İlk önce tornavidaya bakalım. Tornavida koyu gri renkte alüminyum malzemeden üretilmiş. Gövdesi sağlam, üç boyutlu deseni sayesinde elden kaymıyor. on beş nokta dokuz santim uzunlukta ve bir nokta yedi santim kalınlıkta. Kullanırken sizi yormuyor veya bileğinizi ağrıtmıyor. Üzerinde iki tane tuşu var. Gevşetme ve sıkma. Önde uçlar için mıknatıslı yuva, arkada şarj için tip C portu bulunuyor.
Doğru tornavida ve uçların kullanımı çok önemli. Çoğu zaman umursamıyor, elimize gelen tornavidayı alıp uymayan vidalara müdahale ediyoruz. Sonrasında vidalar yalama oluyor veya yuva, cihaz, hatta tornavidamızın ucu zarar görüyor. İşte bu set en çok ihtiyaç duyulan yirmi beş farklı uçla geliyor. Phillips, Posidriv, Torx, Pentalobe, Hex Socket, Tripoint, Triangle ve tork uçları bulunuyor. yirmi sekiz milimetre S iki alaşımlı çelikten üretilmiş. altmış E R C nominal sertliğe sahip. Aşınmaya karşı dayanıklı. Uçların üzerinde modelleri kutuda rahatlıkla bulabilmeniz için şekillerine değer verilmiş. Güzel düşünülmüş. Uçları da ön tarafına basarak kolayca yerinden çıkartabiliyorsunuz. Uçları yuvaya koyduğunuzda mıknatıslar sayesinde ne kadar sallarsanız sallayın düşmüyor. Tüm uçları merak edenler için fotoğrafını açıklamalar kısmında paylaşıyorum. Şimdi gelin en keyifli kısma geçelim ve vidaları söküp takalım. Uygun ucu seçtikten sonra tornavidamı takıyorum. Mıknatıs sayesinde uç yerinden oynamıyor veya düşmüyor. Kutunun sol üstünde mıknatıslama için bir alan bulunuyor. beş saniye ucu buraya tutmanız yeterli. Pratik ve kolay bir şekilde artık vidaları sökebilirsiniz. Üzerindeki tuşla dilerseniz vidayı gevşetebilir, dilerseniz sıkabilirsiniz. Tornavidanın maksimum torku üç Newton metre. Devir ayarı bulunmuyor. Tuşa bastığınızda sabit hızla dönüyor. Vidayı yeterince sıkıyor mu? Hemen başka bir tornavida ile test edelim. Vida dönmüyor. Zaten daha da zorlamamak gerekiyor. Tornavidanın sesi çok güzel. İçerisinde üç yüz elli miliamper dahili batarya bulunuyor. Tip C portu üzerinden şarj edebiliyorsunuz. Şarj sırasında ufak bir kırmızı led yanıyor. Tabi şarj ederken tornavidayı kullanamıyorsunuz. Bataryası tamamen doluyken beş yüz vidayı söküp takabiliyorsunuz. Eğer şarjınız biterse mekanizması sayesinde tornavidayı manuel olarak da kullanabiliyorsunuz.
Sonuç olarak bu ve benzeri kitler kesinlikle çok işinize yarıyor. Zahmetsiz, pratik ve özellikle de zaman tasarrufu sağlıyor. Hoto'nun bu kitinin tasarımı ve kalitesi oldukça iyi. Hafif kutusuyla rahatlıkla her yere taşıyabilirsiniz. En çok ihtiyaç duyulan uçlarla gelmesi ve şarjlı olması da büyük artı. Altını çizmek istediğim bir nokta var. Bu kit küçük ve ufak vidalar için ideal. Büyük ve güç gerektiren diğer vidalar için farklı yüksek torklu, ayarlı cihazlar tercih etmelisiniz. Eleştirebileceğim kısım tornavidanın ucunda aydınlatma bulunmaması. Hoto'nun birçok tornavidasında aydınlatma, ışıklandırma bulunuyor. Buna da konulabilirdi. Peki siz kiti nasıl buldunuz? Lütfen yorumlarda paylaşın ve kanalımıza abone olmayı da lütfen unutmayın.